Ee, ne gelecek? Bir şey gelmedi. Son on saniye. Dur. Şimdi açılacak. Bakalım. Tung tung sahur kırk yedi dolar. Çok bir şey kazandırmadı yani. yedi dolar. Mistik geliyor. Büyük ihtimalle mistik o spike'lı şey var ya. O. elli bin yüz. Bundan güzel çıkıyor. Şunu. Ah. Hiçbir şey yok. Galiba. Bunları toplayalım. Ne sileceğim? Şunu. Bas. Son iki buçuk dakika. Keşke çalma gibi bir mantık olsaydı. Ben bunlara bakabiliyorum zaten sonra. Hmm, yüz bine kadar. Bir yüz elli bin mi? iki yüz elli. Ha, iki yüz elli bin kassam aslında Engel'e alırım. Ondan bayağı güzel şeyler çıkabilir. Ne kadar kaldı lan şimdi açmasına? otuz iki saniye. Hmm. Hmm. Hmm, yirmi beş, yedi saniye. Şunları toplayıp hemen bakacağız. Tamam, bakalım. Ne çıktı?
Beren.
Evet.
Evet.
Ya güzellik. Keşke şimdi satmayaydım. Yumurta alsaydım önce.
Beren hadi.
Anne bağırma. Aa.
Oha aldım. Kaç defa orada orada oyunculuk geldi. Param yok ya, geliyor. Allah Allah. Kaçıncı bu? İki üç defa geçti az önce. Ha. Üçüncü müydü? Az önce ama. İkinci defa oyunculuk veriyor şimdi. yetmiş beş binlik epik almamak lazım. sekiz saniye kaldı. Yani fiyatı bağlı.
Deren! Uzağa gideceğiz hadi.
Ne geldi? dört milyon mu? Yani, e, dört milyon değil mi? Evet. kırk milyon mu? Bir dakika. Yok, dört. Şey şöyle. yirmi beş miydi? Aa, aa, aa. Ama çok pahalı bana ne? Bu arada çok az kaldı. Aslında ben yapamam, şu anda şeyi bekleyeceğim. Encilek geliyor zaten, başka bir şey gelmiyor Legendary'de. Onun için azıcık para biriktirmem lazım. Dur al şunu. Bir dakika, şu parkurdakini alayım. Şuna koy. Hayır, düştüm ya. Aa, niye böyle yapmaya çalıştım teyze be? Saniye varmış bu. Ha, şimdi gördüm platformu. Vallahi önce gördüm platformu. Son yirmi beş saniye. Umarım çok şey, yüksek bir şey gelmez. iki yüz elli binin üstü beş yüz binlik falan oluyor ya. Ondan gelmez umarım. dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi geldi. beş yüz mü? Hayır ya. Encilek alacaktım. Evet.
Nasıl çıkıyor tahmin ya? Ne güzel Angel alacaktım. Manken gibi bir şey çıkartıyor. Böyle saçma. Uf ya. Oho. Ne zaman gelir ancak? Şunu al. Buraya koyacak şey yok. Pet yok oğlum. Yumurta. Of ya. Çok sinirim bozuldu ya. Moralim sıfır yani. Keyif almıyorum şu an. İyilik, iyilik. Nasıl ya? Neyse bari parkur yapacağım diyeceğim de şimdi Angel çıkarsa. Onu bilmiyoruz işte, çıkar mı çıkmaz mı? Yokmuş. Koş. Tamam. Niye ikili zıplama çalışmıyor şu anda? Az önce Base'de çalışıyor. İki defa zıplayabiliyordum. Base'de. Şu an koşmam lazım işte. Tamam. Lan bir de ne? Allah'ım ya. Oyunu yapacağım. Mekaniği. Ya, of. Böyle mekanik olmaz olsun ya. Base'de çöp gibi mekanik. Beni taşımıyor ki platform. Ben neden taşımıyor? On. On. on milyon mu lan bu? Belki vermiyor. W'dir. Angel gelse keşke. yüz bin oldu ya. on üç dakika sonra anca. Garanti veriyor ya ondan. O zaman anca verecek. Ya yeter, Spike istemiyorum ya. Heh, sonunda. Sonunda. Sonunda yani. Cidden sonunda. Saniye kalmış. yetmiş bin kaldı ya para. Param bitti. İkinciyi almak için biriktiririm ya. Kaç saniye? otuz dört.
Bir şey çıkmayacak sanki. Hayır, sen değil, sen değil, sen değil. Sen değil, sen değil. Şu yoldan bir şey çıkmayacak. Şimdi bak dediğim tutar. Şimdi yanlışlıkla şey dedim. Çıkmayacak dedim. Şimdi çıkmayacak kesin ya. Ve genelde yani kötü bir şey söyleyince kötü oluyor genelde. Sadece yüz kırk foot cappuccino assassino için mi bekledim lan ben o kadar? Şu an yani tam şeyim çok konuşmak istemiyorum ben ya. En neyse en boktan mekaniklere sahip parkurumuza hoş geldiniz. Tövbe estağfurullah. Çekeceğim ha. Delirtme lan. E ne? Burada cidden taşıma mekaniği yok. Emin misin? Taşımıyor beni. Bir de bir anda lop diye yön değiştiriyor eşek gibi. En şu kenardan gideceğim. Eşek beynimi. Asıl parkur bu. Allah Allah. Bunlar değil. Lan. Oyunda fake'ini saymıyorum. Ya. Nereye gidiyorum? Ama yani. Dur. Sana. Ben oyunun yapanın kafasını. Böyle bir mekanik mi olur oğlum? Nasıl bir mekanik? Evet, ben de şansımı deniyorum. Düzgün bir şey çıksın. kırk saniye sonra açıldı. Tekrar pikseli. Alayım alayım. Al. <laughs> Bir tane daha gitti. Ee, en ucuz hangisi? En az veren bu. Cappuccino Assassino bye bye. Koy şunu. on dört saniye kaldı. yedi. Bir tur atıp gelirim ben ya. O sırada. Ha. Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Yeah.
Kardeşimin kafa bir milyon. Ay. Ay ay. Bombardier krokodilo çıktı. Bir rahatladı. Hangisini? Şuna koymuştum ben. Cappuccino asasını çıkmış yine. Al şunu. Oo, şuradan. Zot yok mu? Zot. O zaman zot. Şuna ne yapayım şimdi? Ben uğraşma hiç para veremezdim bas. Oha ya, yüz elli milyon mu? on beş on beş. Çok fazla oğlum, on beş. Bunu doldursam mı ben? Açayım mı? Açayım. Oha. Yeni yerler. Azıcık alanımı genişletmem lazım benim. Çok yetmezlik yaşıyorum artık. altmış beşe ısınmaya başladı. Sıkıntı bir tık o yüzden. on milyon ne ya? Ben şey yumurtayı alırım daha iyi. Şu golden bot. Ne?
Yaparım. Ben şimdi değil. Mesela sen bizi ararsın. Ne kadar bir tencerede yapılacak? Ha, tamam. Ha, çok mu olsun?
Yani
Ha, tamam, tamam yaparım, yaparım ben.
Al şunu al şunu al şunu al.
Karar varası yaparım.
yetmiş beş K. Oho. Güzel şeyler gelmeye başladı. Topla o zaman elli k. Ne oldu? İyiyim. Şunu da topla. Tüh ya. Eksiğim var bir tık. Ha, tamam. F alacaktım. Şöyle alalım. Şöyle koyalım. Bin. O. Kenji. Sana